Ege Cansen'in köşe yazısı. Başlık: İnsansız devlet yargıçsız yargı. Bugünkü yazıya, ülkemizde bir ahlaki çöküş yaşandığını düşünen ve buna çare arayan iki değerli aydının, geçen hafta Oksijen gazetesinde yer alan makalelerinden alıntı yaparak başlayacağım. Birinci alıntı, meseleyi adalet sisteminden alıp insan psikolojisine bağlamakta ısrar edersek, yazar değil ötekiler ısrar ediyor, olayları ortaya çıkaran sistemi görmezden gelirsek, yazar görüyor, ötekiler görmüyor, korkarım her hafta, yeni doğan ölümleri benzeri, kanımızı donduran başka bir haberle karşılaşacağız. Tekrarlıyorum, ya adalet ya sefalet. Bu ifadeden ben şunu anlıyorum, kötülük ve ahlaksızlığa engel olunamamasının sebebi, iktidardakilerin çözümü adalet sistemi dışında aramalarıdır. Önce adalet sistemi düzeltilmelidir. Makale derin bir karamsarlıkla bitiyor. Eğer bir ülkede ahlaksızlık ve kötülük toplumsal olarak hoş görülüyor, suç olan davranışlar cezalandırılmıyorsa o toplumda istediğiniz kadar bireye yatırım yapın, sonuç değişmez. Şimdi ben soruyorum. Varsayalım ki, çözüm yargı reformudur. Bu reformu yapacaklar kötülükleri hoş gören bir toplumdan güç alamayacaklarına göre, kimden alacakları yetkiyle ve nerede, T B M M dışında mı, adalet sistemini düzeltecektir? Hukuksuz ahlak, ahlaksız hukuk olmaz. İkinci alıntı, her insanın içinde iyilik ve kötülük var, hangi yönümüzün öne çıkacağını belirleyen, önde olduğunu gösteren demek isteniyor herhalde, ise hayatla, toplumla ve diğer bireylerle olan ilişkilerimiz. Kötülüğün ve kötülerin baskın olmasını engelleyen mekanizma öncelikle hukuk ve yasalar. Hukukun ve adalet sisteminin çalışmadığı, suçun önlenmesi ve cezalandırılması mekanizmasının olmadığı yerde meseleyi yalnızca, bunu savunan mı var, e, yüzüncü, toplumsal ahlaka ve bireysel psikolojik zaaflara bağlamak doğru değil. Yaşadıklarımıza bakınca, toplumsal bir çöküntü içinde olduğumuz açık. Yazar bu tespiti yaptıktan sonra, toplumsal çöküntüden kurtulmanın çaresini güçlü devlette gördüğü için nerede bu devlet diye soruyor. Makale mealen şöyle devam ediyor. Meseleler, krizler her geçen gün daha küreselleşiyor. Ortada henüz bunları çözecek bir küresel devlet olmadığına göre, bizim ulusal devleti daha etkin kılmamız gerekir. Devletimiz daha güçlü ve etkin olursa ister küresel ister yerel olsun, ülkemizi zora sokan meseleleri çözebiliriz. Şimdi ben soruyorum, devleti yöneten, siyasi iktidar değil mi? Güçlenecek devlet bu siyasi iktidarı daha da etkin kılmaz mı?
Kök sebep ve köklü çözüm. Benim iki muhkem kanaatim var. Birincisi, halkının çoğunluğu Müslüman olan ülkelerin geri kalmasının kök sebebinin yaşanan İslam olduğudur. İkincisi, gelişmenin, toplumdan değil, bireyden başladığıdır. Bir sorunun kök sebebi neyse kökten çözüme oradan başlanır. Din, çok karmaşık ve kapsayıcı bir kurumdur. Ruhsal, toplumsal, iktisadi, siyasi, idari, hukuki boyutları vardır. Şunu kabul etmeye mecburuz ki, din, görevini öbür değil bu dünyaya nizam vermek olarak görür. Yazılarından alıntı yaptığım, ülkemizi düzene sokmaya çalışan fikir insanları, ortada İslam dini diye bir kurum yokmuş gibi düşünüyor. Kökleri kadim Yunan'a dayansa da Batı medeniyeti bir yerde Hristiyan medeniyetidir. Laiklik ise Batı medeniyetinin yeni dinidir. Bu sebeple Atatürk ilkelerinin en önemlisi laikliktir. İslam ahlak ilişkisini anlamak isteyenlere ilahiyatçı Mustafa İslamoğlu'nu izlemelerini öneririm. Son söz, dürüst toplum, dürüst bireylerden oluşur. Uyarı, sosyal medyada, benim yatırım yapmak isteyenlere kurs açtığıma dair yayınlar yer almaya başladı. Bunlarla benim herhangi bir ilgim yoktur. Sakın kanmayın, başınıza bir iş gelmesin. İkinci yazı. Başlık, müşteri avlamak. Bugünlerde, enflasyonun insanları, yani enflasyonist bir ortamda yaşayan bizleri, vahşileştirip vahşileştirmediği sorusu kafamı meşgul eder oldu. Daha doğrusu bana, sanki eskisine göre toplumumuzda vahşi davranışlar artıyormuş gibi geliyor. Yanılıyor olabilirim. Bu konuda Ufuk Akçiğit bir araştırma yapsa ne iyi olur. Ben de mesnetsiz konuşuyor olma endişesinden kurtulurum. Ahlak felsefesi profesörü Adam Smith, bundan iki yüz elli yıl önce, ekonomik hayatı görünmez bir elin düzenlediğini görmüştür. Görünmez elden kastettiği fiyat mekanizmasıdır. Bu mekanizmanın içindeki en önemli komponent paradır. Para sakatlanınca, ki enflasyon paranın bozulmasıdır, fiyat mekanizması bozulur. Bozuk mekanizmada piyasayı düzenleme işlevini yerine getiremez. Ortaya bir boşluk çıkar. Doğa boşluk kabul etmediği için bu boşluğu düzensizlik düzeni doldurur. Bu yeni, daha doğrusu en eski, yaşam düzeninin özgün adı da yabanıl yaşam veya vahşi hayattır. Temel içgüdüler. Canlılar üç temel içgüdüyle programlanmış olarak hayata gelir. Bunlar sırasıyla beslenme, korunma ve çoğalmadır. Doğanın canlılara verdiği ilk emir beslendir. Çünkü yaşamak enerji tüketmekle kaimdir. Beslenmek ise enerji almaktır. Canlılar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Bitkiler cansız maddeleri güneş ışınıyla sentezler. Yani enerji ve büyümenin yapı taşlarını içeren besini kendisi üretir. Hayvanların böyle bir yeteneği yoktur. Onlar, ihtiyacı olan içinde enerji ve yapı taşları barındıran maddeleri bitki ve hayvanları yiyerek elde eder.
Özellikle etoburlar, sadece diğer hayvanları yer. Doğanın ilk emri önce beslen olduğu için hayvanlar ulaşabilecekleri besin azaldıkça vahşileşir. Vahşileşme bencilleşmedir. Bencilleşen hayvan ne kardeş ne ana ne de baba tanır. Karnını doyurmak için ne gerekirse yapar. Başkalarını aç bırakır, hatta yemeği paylaşmasınlar diye onları öldürür. Bu sebeple vahşi hayvanları ehlileştirmenin temel yöntemi onları beslemektir. İnsanların beslediği hayvan, aç kalma korkusuna attığı nispette ehlileşir. Para enerjidir. İktisadi hayatta enerjinin karşılığı paradır. Yaşamak için enerjiye, yani paraya ihtiyaç vardır. Hocam Sadun Aren, bin dokuz yüz yirmi iki ila iki bin sekiz, nereden başlarsa başlasın, iktisatta tüm tartışmalar gelir dağılımı sorununa çıkar derdi. Çift paralı, dolarize, cari açıklı, sermaye hareketleri serbest ve yokuş aşağı inerken frene basınca duramayan yüklü kamyon misali, atalet momenti büyük yapışkan bir enflasyonu düşürmek gibi zor bir uğraş içindeyiz. Mal fiyatları enflasyonunu döviz fiyatı baskılanarak yavaşlatıldı. Ama hizmet fiyatları enflasyonu yüksek devam ediyor. Gelirini, kar marjını kendi belirleyen küçük veya büyük tüccar, meslekli, esnaf ve sanatkarlar ile imkan ve fırsat bulan herkes, enflasyon altında kalmamak için hizmet fiyatına zam yapıyor. Ondan hizmet alıp ona para, enerji verecek herkesi av kendini de avcı olarak görüyor. Avcılıkta, zorbalık, hilekarlık, kandırmaca, aldatmaca mubahtır diyor. Enflasyonist bir ortamda, sürümden değil birimden kazanmak ilke olunca da arz ve talebi denkleştirmesi beklenen fiyat mekanizması görevini yapamıyor. Katma değer yaratımı yavaşlıyor. Son söz, doğada doğal denge vardır, gelişme yoktur, ekonomide gelişme vardır, doğal denge yoktur. Bu yazı Ege Cansen'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?